Eğer ki kedinizin hayatı çok karmaşıksa gelin onu basitleştirmeye yardımcı olacak hayat yollarını göstereyim. Kedinizin canı sıkıldığında bir plastik kap veya kavanoz alın. Maket bıçağı yardımıyla kutuda delikler açacağız. Şimdi kedinizin en sevdiği oyuncağı kutunun içerisine koyabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Emin olun bu şey kedilerinizin mobilyaları tırmalamasını engelleyecektir. Hepimiz nasıl ki pencereden dışarı bakmaktan hoşlanıyorsak, yavru kediler de aynı şekilde dışarı bakmayı severler. Küçük bir kutu alın ve kedinizin genelde oturmayı sevdiği yere koyun. Oldukça kolay bu davranışınızdan sonra kediniz için kuşları izlemek ve güneşi içine çekmek daha konforlu olacak. Kediler tüylü olduğu için kesinlikle bir miktar tüyü de koltukta bırakıyorlar. Plastik bir eldiven alın ve ellerinizle kanepenin yüzeyini ovalayın. Yünleri bu sayede kolayca toplayabilirsiniz. Eski bir tişört ve iki metal elbise askısı alın. Pense kullanarak askıları uzun, düz bir tel şeklinde bükün. Her iki uçtan da 10 cm ölçüp 90 derece bükün. Uçlarını da bu şekilde bükmeniz gerekiyor. Ardından 35 santimetrelik bir karton parçası bulun ve teli videomuzdaki gibi sarın ve uçlarını bastırıp delikler açın. Ardından yapıyı sağlam tutmak için kartonun arka kısmındaki çıkıntıyı bükün. Tellerin tepe noktasını bant kullanarak sabitleyin ve eski tişörtünüzü bu kafese geçirin. Tişörtünüzün kol kısımlarını ve çıkıntı olan yerlerini alta doğru kıvırın veya iğneyle tutturarak gizleyin. Kötü hava şartlarında veya kediniz yalnız kalmak istediğinde güzel bir yuva olacaktır. Küçük bir kutu alalım ve kapak kısmındaki kulakçıkları keselim. Ardından yüzeyinde düzensiz bir şekilde yuvarlaklar açalım. Kedinizin hoşuna gidebilecek bir oyuncağa tel kablo takıp deliklerden çıkartma oyununu oynayabilirsiniz. Hem kediler çok eğlenecek hem de siz güzel vakit geçireceksiniz. Kedinizin dolaşmasını istemediğiniz yasaklı yerleriniz mutlaka vardır. Çünkü ortalığın karışmasını istemezsiniz. Onları önlemek için bir bant alın ve yapışkanlı yüzeyi dışarı gelecek şekilde yerleştirin. Kediler kendilerine bir şeyin yapışmasından hoşlanmadıkları için artık oraya çıkmak istemeyeceklerdir. Eğer ki evcil hayvanınızı yıkamak istiyorsanız muhakkak kaçmak isteyecektir. Ancak küvetin dibine eski bir havlu serip üstüne kedinizi koyarsanız durum kökten değişebilir. Pençeleri kaymayacaktır ve kediniz kendini güvende hisseder. Son olarak kedinizin rahatlaması ve üşütmemesi için silip kurulamayı unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen hayvanları sevin ve onları incitmeyin.